Mevlana Halit Muhtar, ez muhtarım. Bana destek bidin yani.
Destek Mevlana
Halit. Merhaba. Biran ez muhtarı Mevlana Halit. Hûn ê ji me re tiştek bi destê we de hûn ê destek bidin. Tamam.
Destek
Erê wala ez im.
Destek
Yani hûn ê ji me destek derê.
He.
<laughs> Wala. Yani tiştê destê we bibe hûn ê ji me destek bidin.
İnşallah inşallah.
Ez dixwazim ez ji hevalê xwe re ji mehela xwe re.
Mahalleme, insanlarıma, ihtiyacı olanlara yardım etmek istiyorum. Benim amacım budur. Fakir insanlara destek vermek istiyorum. Mahallem için çalışmak istiyorum. Mahallede çok sayıda çaresiz insan var. Onların ihtiyacını biliyorum. Onlara yardım etmek istiyorum. Bazıları bizimle dalga geçiyor. Erkekler evde otururken kadınlar niye muhtarlık yapsın diyorlar. Kadınların muhtar olması şık değil diyorlar. Ben de niye öyle düşünüyorsunuz? Milletvekili kadındır, belediye başkanı kadındır. Kadınlar her şeyi başarıyor. Niye muhtar olmasın diyorum. Eski kafalılar gibi saçmalıyorsunuz diyorum. İnsan yapabildikten sonra erkek kadın ne fark eder? Kadınlar bazen erkeklerden daha güçlü oluyor.
Dost, hevalê we nasê.
Ev
Ev Şeyh Muslim keleci.
Ev dinê he. O paşê pê çûn em ser geriyan dîna.
İyi. Senin çevren sana ait. Karışma. Şekerpare, senin bizim babamız,
Size rakip çıkamaz. Kimse sana rakip çıkamaz.
O kadın çalışıyor. Can.
Merhaba, hoş geldiniz.
Var.
Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Buyurun.
Nisan.
Nerede oturuyoruz?
Ben burada oturmuyorum.
Misafir, misafir.
Geldi. O da Batmanlıydı 2 gün, 2 aya kadar Batmanlıydı. Ben önceki dönemi söylüyorum. Yine anneydim, yine her şeye koşan bir insan.
Tam 1500 farkla maşallah.
Çıktım. Ve ben belediye başkanı. Sağ olun, Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Başım gözümde. Oluyor tabii ki başlarda kadından muhtar mı olur? Git evine yemeğini yap, çocuklarına bak, hamurunu yoğur diyenler çok oldu. Ama bu 5 yılda çalışmalarımdan dolayı, hizmetlerimden dolayı ve mahalleme yaptığım annelikten dolayı bu sözleri tabii ki bu sözlerinin tam tersi çıktı. Şimdi çok çok seviyorlar, çok benimsediler beni. Onun için bayan muhtarların benden sonra zorlanacaklarına inanmıyorum artık. Muhtarlığın ilk yılında kapıdan girdiklerinde o muhtar nerede diyordular. Ben muhtarım diyordum, gülmeye başlıyordular, tebessüm ediyordular. Öyle mi? Kadın muhtar mı? Biz hiç görmedik. Oturuyorduk onlarla birkaç kelime sohbet. Vallahi keşke bütün Türkiye'yi kadın muhtarlar yönetse diyordular. Çok memnun kalıp gidiyordular. Şimdi zaten öyle bir zemin hazırladık ki bayan muhtarlara Güneydoğu'nun bakış açısı çok çok değişti. Bak ben de burada oturuyorum. Benim evim de burada. Evet.